mm Seninle bir yağmur başlıyor, iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime, şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzağa. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmez. Şarkılarla geleceksin. Duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usul cellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencerelere. Bir elim seni silecek. Kalbim ebem kuşağı günde bin kere. Senin için yeni baştan can kesilecek. Ne güzel seni bulmak bütün yüzlerde Sonra seni kaybetmek hemen her levde Ne güzel bineceğin vapurları kaçırmak Yapayalnız kalmak artık Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik Bir güzellik doyuyor yüreğime şiirden Martılar konuyorum üzerime Gözlerin İstanbul oluyor birden